Hey 15'li 15'li, Tokat yolları taşlı. Hey 15'li 15'li, Tokat yolları taşlı. 15'liler gidiyor. Yarimin gözü yaşlı.
Yıllardır dilimize dolanan bu Tokat türküsünü biz hep bir oyun havası olarak bilsek de, bu Rumi takvime göre 1315 doğumlu olan ve Çanakkale cephesine gidip geri dönemeyen 15'lilerin hazin hikayesini anlatıyordu.
Ben dolandım, sen de dolan. Gel beri.
Gelibolu'da savaş giderek şiddetleniyordu. İngilizler kesin sonuç almak için tüm güçleriyle yükleniyorlardı. Cephede savaşan askerlerimiz önceleri birer birer, sonraları beşer beşer, onar onar şehit düşüyorlardı. Gelen destek güçleri de yeterli olmuyor, onların da sayıları giderek azalıyordu. Gelibolu düşmek üzereydi. Kınalı Ali'nin komutanı bu durum karşısında çaresizdi. Kendi bölüğü henüz sıcak bir temasa hazır değildi. Bu vatan erlerini, insan bedeninin süngü ve mermilerle orak gibi biçildiği bu cepheye göndermek zorunda kalmaması için Allah'a dua ediyordu. Komutanlarını düşünceli ve sıkıntılı gören Kınalı Ali ve arkadaşları komutanlarına gidip ondan kendilerini cepheye göndermesini istediler. Askerlerinin ısrarları üzerine komutanları daha fazla direnemedi ve ölüme gönderdiğini bile bile bu isteklerini kabul etmek zorunda kaldı. Kınalı Ali ve arkadaşları sevinç çığlıkları atarak cepheye değil, bile bile ölüme gidiyorlardı. O gün güle oynaya Gelibolu cephesinde ölümle buluşacakları yere koşan Kınalı Ali'nin bölüğünden tek kişi geri dönmedi. Gidenlerin tümü şehit olmuştu.
Allı turnam bizim ele varırsan, allı turnam bizim ele varırsan, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm, kırıldı kolum, tut Tutmuyor elin turnalar hey. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, turnalar hey. Eğer bizi sor.